Honda CRF 250 L inceleme vakti. Evet, bundan önce 125'lik vardı. Şimdi 250'lik Honda CRF aldım. Hemen her tarafı yine plastik. Tabi bunda cross olmasının büyük bir nedeni var. Yani düştüğünde kırılıp yerine yenisini değiştirebilmek amacıyla. Performansı geçmeden önce hemen bir şey de söyleyeyim. Konforu hiç yok maalesef. Yani konfor düşünenler bunu almasın. Motoru güçlü mü? Torku iyi ama hız tabii ki doğal olarak yok. Lastikler kendi üzerinden orijinal lastikleri bunlar. Ben değiştirmiyorum lastikleri. Ama asfaltta kullanacaksınız bu lastikleri pek tercih edilmemesi gerekiyor. Ki ben asfaltta kullanıyorum ama malum maliyet olmasından dolayı zaten biliyorsunuz bu motorlar artık altın değerinde oldu. Yani bunda çok söyleyecek bir şey yok açıkçası. Şu anda 2700 kilometre falan yaptım. Oturdum, alıştım. Hani alıştıkça daha rahat geliyor biraz daha tabii ki kullanımı. Ama dediğim gibi tercih etme anlamında kesinlikle konfor düşünmeyin. Ama yüksekte güzel, yani hakkını veren bir motor yapmışlar yine. Honda zaten, ben Honda'cıyım her zaman için. Tekrar reklamını yaptım Honda'nın ama hala bana bir sponsor, bir para teklifi de bulunmadı <laughs> maalesef. Dediğim gibi 2700 kilometre, 1000 kilometre bakımı yaptım. Hemen şeyi söyleyeyim. Benzin deposu çok küçük yapmışlar. Maalesef çok küçük. Yani 8 litre. Yani sürekli benzin almaya gidiyorum yani. Öteki 125'lik F'te 13 litre alıyordu. 550 kilometre yol yapıyordum. Şimdi bununla yani çok az yapıyorum maalesef. Yani 25 kuruş falan yakıyor sanırım. 150 kilometrede ışık yanıyor. Tabii içinde 2-2,5 litre oluyor. Yani 5,5 kilometre, 5,5 litre ile 150 kilometre yapıyor. Yani ben basıyorum falan, hani hepsi dahil. Onun dışında başka bir, yani aslında düz bir motor. Bir hani farklı bir özellik anlamında bir ABS var. Burada da ABS'yi görüyorsunuz. İstediğiniz zaman devre dışı bırakabiliyorsunuz arazi kullanımı amacıyla. Selektör yine yok. Yani insan niye selektör koymaz? 250'lik motorsun. Selektör koyman lazım. Hadi 125'te yoktu.
Vites göstergesinde tabii vites şeyi yok. Göstergeleri yok. Kilometre var. Onun dışında saat var. Saat gösteriyor. Yani genel anlamda konfor dışında çok süper bir motor diyebilirim. Herkese tavsiye ederim o konuda. Ama dediğim gibi tekrar ben Çeşme İzmir arası yapıyorum maalesef. Yani bu pandemi yüzünden başka şeyler oldu. Başka planlar değiştiği için böyle oldu gerekti. Aslında Mordoğan'dan, Gümüldür'den dağlara çıkacaktık arkadaşlarla. Kısmet değilmiş. Bundan sonra ki motorumu artık hayatın şartlarına göre alacağım. Ama ben beğeniyorum. Motorum güzel. Yani zaten Honda'dır. Tekrar söylüyorum. Yani sormak istiyorsanız bir şey varsa sormak istediğiniz bir şey yorumlara yazabilirsiniz. Böyle bir amatörce bir inceleme daha sizlerle oldum. Teşekkür ederim.